Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ekim ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca beğeni, yorum yapıp ve abone olan arkadaşlarıma da teker teker çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Bakalım bakalım Ekim ayı Başak Burcu aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Ekim ayı Başak Burcu. Ekim ayı Başak Burcu. Ayın biri itibariyle arkadaşlarım bakmaya başlayacağız. Bakalım bakalım. Başak Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar? Böyle içinize döneceğiniz, kendi içinizde iç muhakeme yapacağınız, sorularını bulamadığınız konuları böyle bir derince bir düşüneceğiniz, kendinize zaman ayıracağınız bir gün olacak ayın biri itibariyle arkadaşlarım. Ayın ikisinde bu düşünce sonrasında artık size hizmet etmediğini, sizi üzdüğünü, hani bazı durumlardan aslında isteyerek de vazgeçmediğiniz, belki bir ilişki olabilir, belki iş hayatı olabilir, belki bazılarınız için de arkadaşlarım bir yerden bir yere gitmek zorunda kalabilirsiniz. Taşınma olabilir, ev değişikliği olabilir, bir ilişkiyi bitirme olabilir dediğim gibi. İstemeye istemeye bazı durumlara artık son vereceğiniz bir gün olacak ayın ikisi. Ayın üçünde su grubu bir kişilikten bahsedebiliriz. Bu kişi yengeç, akrep, balık olabilir. Dost canlısıdır, fedakardır, evcimendir, anne gibidir, anne gibidir. Evini, yuvasını seven biridir. Bir kadındır kesinlikle arkadaşlarım. Ya da erkekse ve özel kişiyse bu kişi yine su grubu yengeç, akrep, balık burcu bir kişilikten bahsedebiliriz. Ya da size yardımı dokunacak bir kişilikten bahsedebiliriz. Ama bazı durumlardan dediğim gibi artık ben başımı alıp gideceğim. Artık hiç durmayacağım buralarda. Kendime yeni bir düzen kuracağım diyeceğiniz bir gün olacak ayın 4'ünde. Ya da bazılarının için dediğim gibi özel bir kişi ise ve düşünüp taşınıp hayır bu kişiyle yapamıyorum ben. Bu ilişkinin bitmesi bizim için hayırlı olacak bile diyebilirsiniz. Ama kart size diyor ki acele etmeyin. Şu an doğru zaman değil. Ayağınızı attığınız yer doğru yer değil. Önünüzü göremiyorsunuz. Çok mantıklı hareket edemiyorsunuz. Şartlar çok olgunlaşmadı. O yüzden arkadaşlarım alacağınız kararla alakalı bir durun, bir es verin ve ona göre sizi uyaran çevrenizdeki insanları dinleyin diyor. Ayın 5'inde arkadaşlarım böyle para konusunda cimrilik yapmanız gerekiyor. Paranızı tutmanız gerekiyor. Ve kesinlikle arkadaşlarım paranızı çarçur etmemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, paranızı böyle harcamamanız gereken, tutumlu olmanız gereken bir gün olacak arkadaşlarım. Yani paranızı dediğim gibi çarçur etmiyorsunuz. Ayın 6'sında adaletle alakalı bir mahkemeniz olabilir. Adaletle ilgili bir işiniz olabilir. Ya da hayatınızın hangi alanında adalet isteniyorsa adaletin o alana geleceğini söyleyebilirim arkadaşlarım. Tabii siz de adaletli davrandıysanız.
Ve ayın 7'sinde size karşı gelen böyle sert tavırlı bir kişiden bahsedebiliriz. Ya da sizin bir konuda böyle keskin bir karar alıp aynı şekilde devam edeceğinizi söyleyebilirim. Kendinizi koruma altına alacağınız, mantıklı davranacağınız bir gün olacak arkadaşlarım. Ya da dediğim gibi adalet istediğiniz bir durumda kendi kendinize karar alıp onu işleyebilirsiniz. Ya da adaletle alakalı bir işiniz varsa keskin bir karar alınabilir bu adalet durumunda arkadaşlarım. Ve mantıklı karar alıp hayatınızla alakalı bazı şeylere ayın 8'inde yeniden evet diyebilirsiniz. Yeniden bir şeyleri yeşertmek isteyebilirsiniz. Sil baştan bazı şeylere başlayabilirsiniz. Bu aşk hayatı olabilir, iş hayatı olabilir ya da yeniden bir hayat kurma ihtiyacı içerisine girebilirsiniz arkadaşlarım. Ve ayın 9'unda duygusal bir birlikteliğe evet diyebilirsiniz. Şimdi bu gelince şunun özel kişi olup olmadığı konusunda kafamda soru işareti belirdi. İkizler, Terazi ve Kova burcu bir kişiyle yeniden bir şeylere başlayabilirsiniz. Eğer bir önceki sevgiliniz ya da ayrılmayı düşündüğünüz ya da ayrıldığınız geçmişte o kişiden ayrılıp bu kişiyle adaletli, daha böyle her şeyin yoluna gideceği bir ilişkiye evet diyebilirsiniz. Ya da bazılarınız için iş hayatıyla alakalı mantıklı kararlar alıp yeniden bir şeylere evet diyebilir, sıfırdan başlayabilirsiniz arkadaşlarım. Hatta diyeceksiniz ki ben bir odunu bile yeniden yeşertebilirim diyebilirsiniz. Ve duygusal birlikteliğe evet diyorsunuz. Güzel bir duygusal birliktelik. Bu evlilik olabilir. Evliliğe gidecek olan saf bir sevgiden de bahsediyoruz aynı zamanda. Güzel bir birliktelikten, karşılıklı güven, karşılıklı çekim ve güven duyulan bir sevgi, sonsuza kadar sürecek olan bir sevgiden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Böyle bir başlangıç yapabilirsiniz duygusal hayatınızla alakalı. Ve ayın 10'unda arkadaşlarım bazı kararları alamıyor olabilirsiniz. Neden alamıyorsunuz? Çünkü kafanız çok karışık. Hayal dünyası ile gerçeklik arasında şu an için bağ kuramıyorsunuz ve bundan dolayı kafanızın karışıklığından dolayı alacağınız kararlar da çok sağlıklı olmayabilir ki kart da aynı şekilde bunu söylüyor. Şu an için doğru zaman mı? Hayır değil. Ayağınızın yere sağlam basması ve önünüzü görmeniz gerekiyor. Şu an hayal dünyasında bile yaşıyor olabilirsiniz. Kendi kendinize kurduğunuz bir dünyada yaşıyor olabilirsiniz. Gerçeklik daha farklıdır ama siz bunu göremiyor bile olabilirsiniz arkadaşlarım. Ayın 11'inde dünya kadar mutluluk sizinle beraber arkadaşlar. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, çok güzel haberler alabilirsiniz. Çok güzel haberlerin yanı sıra mutlu bir birlikteliğe, evliliğe bile evet diyebilirsiniz. Güzel şeyler olacak hayatınızda ayın 11'inde. Sizin şanslı gününüz ve bir yere not edin lütfen bugünü.
Ve evet, ilişkide gayet güzel, her şey yoluna girdi. Evet, her şey çok güzel ve karşılıklı çekim, bir birliktelik, uzun soluklu bir birliktelik. Gayet hoş ve güzel olaylara adım atacağınızı söyleyebilirim. Ayın 12'si büyücü kartı, olmayan şeyleri bile oldurabilecek kadar güçlüsünüz. Ve aynı zamanda duygusal açıdan, mantık açısından ve sağlamlık açısından bu ilişkiyi gerçekten dördünü de içinde barındırıyor. Ve sonsuzluğu gösteriyor. Değnek de aynı şekilde var. Gördüğünüz gibi kartın içerisinde bütün elementler var. Tılsım, değnek, kılıç ve kupa. Yani bu ilişki o kadar sağlam bir ilişki ki bu iş hayatıyla alakalıysa yine aynı şekilde her anlamda sizi tatmin edecek durumların ortaya çıkacağını söyleyebilirim. İlişki hayatıysa gerçekten güvenilir, sağlam ve uzun soluklu. Hatta bakın burada sonsuzluk var. Sonsuzluğa gidecek olan bir birliktelikten bahsedebiliriz. Ve ayın 13'ünde değneklerden bir kişiden haber alabiliriz arkadaşlarım. Evcimendir, evini sever ve aynı zamanda bu kişi birazcık böyle adrenalin bağımlısıdır. Adrenalinle hareket eder. Kendini heyecanlandıracak her olayın içinde sorgusuz sualsiz vardır. Ama sevdiği zaman koşulsuz sevgisini veren, evini yuvasını gerçekten çok seven, ailesine değer veren bir kişiliktir. Ama düşmanlığı da aynı şekilde o kadar keskindir. Ne yapacağı çok belli olmaz arkadaşlarım. Böyle bir kişiyle birlikte olabilirsiniz. O kişiyle güzel arkadaşınızla onunla güzel zaman geçirebilirsiniz. Anne figürü olabilir. Öyle bir kişinin desteğini alabilirsiniz. Ve bolluk bereket size geliyor arkadaşlarım. Bolluk bereket sizin kartınız aynı zamanda. Eğer bebek istiyorsanız, evliyseniz ve bebek haberi almak istiyorsanız bu haberi alabilirsiniz. Ayın kaçıydı? 12, 13, 14'ünde. Ya da dediğim gibi çalıştınız, çok çaba verdiniz, emek verdiniz. Emeğinizin karşılığını her halükarda alacağınızı bolluk bereket içerisinde kendi bahçenizde, kendi ektiğiniz tohumlarla, kendi hasadınızla gayet mutlu olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlarım. Ama nedense böyle arkadaşlar bir belirsizlik, bir kararsızlık, kafada bir kararsızlık var. Bazı şeyleri çok farklı hissediyor ve düşünüyorsunuz. Çünkü gerçeklikle alakası olmayan konuları siz kafanızda varmış gibi kuruyor olabilirsiniz bazı konularda. O yüzden arkadaşlarım Balık burcunun kartıdır. Evet, bolluk bereket içerisindesiniz ama kesinlikle hayal dünyasına kapılıp gitmeyin. Daha böyle sağlamcı ve daha böyle lütfen gerçeklikle bağ kurun ve ona göre hareket edin diyor kart size.
Ve kendi hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım diyeceğiniz bir gün olacak. Ayın 16'sı arkadaşlarım. Hayatınızla ilgili kararları artık kendiniz, kendi öz iradenizle alacaksınız. Ve kendi yolunuza gideceksiniz. Bu arabayla alakalı bir durum da olabilir. Bir yerden bir yere seyahat etmek de olabilir. Arabayla gitmek de olabilir bu arada. Ayın 16'sı. Ayın 17'sinde bazı durumlarda çok sinirlisiniz. Belki de şu kişiye sinirlisiniz. Bu ateşler dediğim Koç, Aslan, Yay grubu bir kişiliğe karşı sinirli olabilirsiniz. Bir durum sizi sinirlendiriyor ayın 17'sinde. Ama sakin olun. Hani hemencik bazı şeyleri çözüme ulaştırmak için çaba sarf etmeyin. Biraz zamana bırakın. Biraz duygularınıza gem vurun. Sakinleşerek, konuşarak bazı şeyleri halletmeye çalışın arkadaşlarım. Ve ayın 18'inde bazı böyle geçmişten getirdiğiniz korkularınız var ve bu korkulardan dolayı arkadaşlarım biraz daha böyle temkinlisiniz ve temkinli olmaya da devam etmelisiniz. Çünkü çevrenizdeki insanların ne kadar güvenilir olduğunu çok fazla kestiremiyorsunuz. O yüzden siz zaten temkinli insanlarsınız, düzgün insanlarsınız. Bence bunun bir zararı yok, hatta yararı bile olabilir. Ama sinirli olmadan temkinli bir şekilde ilerlerseniz istediğiniz hedefinize daha çabuk ulaşırsınız. Ve ayın 19'unda böyle toprak grubu bir kişinin desteğini alabilirsiniz. Bu maddi açıdan varlıklı, zengin, bolluk, bereket içerisinde olan bir kişiden bahsedebiliriz. Bir anne figürü olabilir aynı zamanda ya da yakın arkadaş olabilir. Maddi olarak size destek çıkacak olan bir kişiden bahsedebiliriz. Ya da bu kişiyle alakalı korkularınız, tereddütleriniz olabilir bazı konularda ve muhakeme yapıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Kafanız karışık ama alacağınız kararla yeniden bir diriliş yaşayabilirsiniz. Bazı şeyleri yeniden yaşamak adı altında arkadaşlarım kendi kendinizi böyle mahkeme yapıp kendi mahkemenizde beraat ettirebilir ya da cezalandırabilirsiniz. Ya da yeniden bir şeylere evet demek, yeniden sil baştan yaşamak, yeniden dirilmek için bu mahkemeyi yapıyor olabilirsiniz hayatınızla alakalı. Çünkü hayatınızın kontrolünü kendi elinize almak için kendi kararlarınızı da en doğru şekilde kendi iç muhakemenizi yaparak alabilirsiniz. Ki kart da aynı şekilde bunu söylüyor. Eğer bu gerçek bir mahkeme ise ve böyle bir kişiyle mahkemelikseniz çıkacak karar hakkında böyle temkinli, kızgın, biraz da böyle sinirli, agresif olabilirsiniz arkadaşlarım. 4, 8, 12, 16, 20.
Ayın 21'inde aşk hayatı ya da iş hayatı ile alakalı artık devam mı, tamam mı ya da ileriye mi götüreceğim diye böyle kafanızda soru işaretleri dolanmaya başlayabilir. Karar zamanı. Eğer ilişkiniz güzel gidiyorsa ve aynı şekilde bu ilişkiyi bir üst level'a taşımak isterseniz ailenizle tanıştırabilir, nişan yapabilir, düğün yapabilirsiniz. Yapmak istemezseniz de bir şey kaybeder misiniz? Hayır, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Aynı rutinde devam eder hayat. İş hayatıyla alakalıysa bir karar alma aşamasındaysanız ve alacağınız karar size artı olarak evet ilerleyecek ve çok güzel sonuçlar doğurabilir. Ama almazsanız bir şey kaybeder misiniz? Hayır, hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz aynı şekilde. Ayın 22'sinde artık bu alacağınız kararla alakalı arkadaşlarım kimseye bir şey sormanıza gerek yok. Ya bir anne sözü dinleyebilirsiniz, anne kartıdır aynı zamanda, ya da içinize sorun, kimseye sormayın, iç sesinizi dinleyin diyor kart size. Yani en doğru kararı yine sizinle alakalı kararları yine siz alacaksınız diyor kart. Ve evet, bu karar sonrasında ayın arkadaşlarım 23'ünde böyle gayet her şeyden memnunsunuz, hayatınızdan memnunsunuz. Çok emek verdiniz, çok savaş verdiniz ve kazandığınız şeyleri korumanız gerekiyor. Ve bunun için de emek vermeye devam etmeniz gerekiyor. Evet, şu anki kazançlarınız sizin yanınıza kar. Evet, ama rehavete, konuşamadım, rehavete kapılmayın. Ve kazanmak için ne yaptıysanız korumak için de aynı şekilde davranmaya devam edin. Ayın 24'ünde duygular gayet güzel, beklediğiniz teklifler yolda geliyor ve ya da siz böyle bir teklifi karşı tarafa götürebilirsiniz arkadaşlarım. Bu bir evlilikse evet, evlilik bir ortaklıksa ama daha çok duygusal bir birliktelikten bahsediyoruz. Evet, gidebilirsiniz ya da öyle bir teklif gelebilir arkadaşlarım. Aileyle geçirilecek güzel bir günden bahsedebiliriz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 25. gün. Aileyle güzel geçirilecek bir günden bahsedebiliriz. Ya da miras, nafaka, aileden gelecek bir maddi bir varlıktan bahsedebiliriz size destek olarak. Eğer evliliği düşünüyorsanız aile sizin arkanızda tam destek, hatta maddiyatla beraber tam destek veriyor size arkadaşlarım. Eğer iş hayatıysa yine aynı şekilde aileniz maddi olarak size destek verecek. Ama bazı konularda böyle çok kararsızsınız. Ne yapacağınızı çok bilemiyorsunuz. Bir dengeye oturtmaya çalışıyorsunuz. Ya da bazılarınız bazı şeyleri çok güzel dengede götürüyor olabilir. İş hayatı, aşk hayatı çok güzel dengede gidiyor olabilir bazılarınız için. Ya da iki kişi arasında kalmış olabilir ve iki kişi arasında seçim yapamıyor olabilirsiniz. Ya da iki iş arasında kalıp iki iş arasındaki seçimi yapamıyor olabilirsiniz arkadaşlarım.
Ve 26-27. gün arkadaşlarım her şey dengeli, her şey yolunda, dengeli olmaya devam ediyorsunuz. Denge kurduğunuz zaman, hayatın akışına bıraktığınız zaman her şeyin daha yolunda, daha güzel gittiğini anlayacaksınız. Siz zaten düzgün, tertipli, düzen seven insanlarsınız. Her şeyin bu kadar tertipli, düzenli gitmesi de tabii ki sizin sayenizde olacak. Dengeyi sağlarsanız ve hayatınızla alakalı ayın 28'inde keskin bir karar alacaksınız arkadaşlarım. Bu karar o kadar keskin olacak ki, yani alacağınız kararla ya bir şeyleri tümden kesip atacaksınız ya da yeniden keskin, mantıklı bir kararla yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve evet, ben bolluk bereket içindeyim. Çok şey kazandım. Kendimden eminim, kendime güveniyorum, özgüvenim yerinde ve sahip olduklarıma güveniyorum. Çünkü kendi ellerimle, kendi tırnaklarımla kazandım diyeceğiniz bir rahatlık, bir mutluluk, bir bolluk, bereket var. Ve gayet her şey yolunda olacak bir günden bahsedebiliriz ayın 29'unda. Ve 30'unda güneş kartıyla çok istediğiniz, sahip olmak istediğiniz şeye sahip oluyorsunuz. Bu ev olabilir, araba olabilir ya da bazılarınız için çocuk haberi ise çocukla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Ya da bir alışverişe gidip çok istediğiniz bir elbiseyi, bir ayakkabıyı alabilirsiniz. Ya da bir altın alabilirsiniz. Tabii bu şeyde nasıl olur bilmiyorum hani ama evet, bir alışverişe çıkıp bir şeyleri alabilirsiniz. Sağlam bir şeyden bahsediyoruz. Belki bir nikah, belki bir devlet dairesinde çalışan üst düzey yöneticisi olabilir. Hakim olabilir, savcı olabilir ya da bir erkeğin desteğini alabilirsiniz. Sağlam bir nikah memuru olabilir. Böyle bir kişiyle daha çok böyle gündeminiz evlilikmiş gibi geldi bana. Özel hayatmış gibi geldi. Hem parayla ilgili haberler yok mu? Güzel haberler var. Hatta ailenin desteğini de tam alıyorsunuz arkadaşlarım. Ayın 31'inde belki bazılarınız birdenbire ben evleniyorum diyecek. Ya da böyle evlilik kurumu adı altında ya da güzel bir kurumda işe başlayabilirsiniz. Evet, kamu kurum kuruluşlarında işe başlayabilirsiniz. Sağlam bir yerde işe başlamayı da söyler. Hayatınızda olumlu yansıyacak özellikle son 3 günü. 30, 30, 29, 30, 31. gün. Yani o kadar sağlam, o kadar güzel ki arkadaşlarım. Ayın 28'inde alacağınız keskin kararla beraber her şey çok yolunda, her şey çok güzel ve siz bile şaşıracaksınız. Dediğim gibi retrolar bitiyor artık yavaş yavaş. Bütün gezegenler normal hayata doğru böyle normale dönmeye başladılar. Bize doğru da böyle değişiklikler olmayacak mı? Ekim ayında gerçekten hepimizin hayatında birçok değişiklikler olacak. Bazılarımızın hayatında çok olumluya giden değişiklikler, bazılarımızın hayatında böyle negatife giden bazı olaylar olacak. Ama öncü gruplar, özellikle de bazı öncü gruplar, su grupları gibi Toprak grupları gibi öncü, yengeç mesela bir öncü burcudur arkadaşlarım. Hayatlarında çok böyle ciddi gelişmeler olacak. Ha, sizin hayatınızda da değişim ve dönüşümün olduğunu evet söylüyoruz. Bu iş hayatıyla olabilir, aşk hayatıyla olabilir ama daha çok böyle evlilik ya da iş hayatıyla, ortaklıkla alakalı durumlar söz konusu olabilir ama daha çok duygusal hayat gördüm ben arkadaşlarım. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok ama kocaman seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.